Haber merkezinin gündemini Tijen Karaş'tan aldık. Gündem bugün oldukça yoğun ve gözler Başbakan Erdoğan'la C H P liderinin görüşmesinde olacak. Manşet turumuza Cumhuriyet'le başlıyoruz. Cumhuriyet'te de bu konu manşette. Gözler bu zirvede denilmiş. Kılıçdaroğlu partisinden de eleştiri almasına karşın en önemli sorun için Erdoğan'la buluşuyor. C H P lideri Kılıçdaroğlu Başbakan Erdoğan'la bugün yapacağı görüşme öncesinde Kürt sorununa çözüm değil çözüm yöntemi önerdiklerini vurguladı. Çözüm arayışında ortak nokta olarak parlamentoyu gösteren Kılıçdaroğlu dayatmacı olmayacaklarını söyledi. C H P lideri düşüncemiz var ama söylemiyoruz, C H P dayatıyor diye bir, bir algı çıkmasın dedi. Kılıçdaroğlu Erdoğan ziyaretiyle önemli bir risk üstleniyor. Partisinde ne gerek vardı diyenlerin sayısı az değil. Kılıçdaroğlu'nun kurmayları uzun süredir enerjinin Türkiye'nin sorunlarına harcanması gerektiğini vurguluyor. Kürt sorununun çözümü için paket sunma önerisi de bunun sonucu. Başbakan Yardımcısı Bozdağ görüşmeyi önemsiyoruz diyor. Ve Habertürk'e geçelim. Vicdanlar da küreselleşmeli. Erdoğan İstanbul'daki Davos zirvesinde de Filistin'e sahip çıktı, İsrail'e çattı, öfke pompalıyorlar. Dünya küresel köye dönüşürken vicdanlar da küreselleşmeli. Dünya üç şeye hasret: barış, sevgi ve paylaşım. Filistin meselesi bölgenin barış ve istikrarını tehdit eden en önemli meseledir. Bir yanda bebek, kadın, yaşlı, masum insanlar havadan bombardımanla katlediliyor. Dünyanın en büyük açık hava hapishanesinde tutsak ediliyor. Öte yanda bölgeye büyük ölçekli öfke pompalanıyor. Hürriyet'e geçiyoruz. Hürriyet gazetesine. Melek ve şeytan. Almanya bu iki türkü konuşuyor. Kadir Anlayışlı ve Orhan Subay. Biri Kanada'da erkek sevgilisini parçalayan porno yıldızını Alman polisine yakalattı. Diğeri eşinin kafasını kesip beşinci kattan aşağı attı. Milliyet gazetesine geçiyoruz. Taşımalı koruma. O şiddet mağduru kadınlardan sadece biri boşansa da kurtulamadığı eşine karşı devletin verdiği çağrılı koruması var. Peki güvende mi? Sistem nasıl çalışıyor? İşte yanıtı. Dakika dakika eve dönüş özetlenmiş Milliyet'in manşet haberinde. Ve Sabah gazetesine geçiyoruz. Çankaya'ya yetki tanımı. Başkanlık tartışmalarında düğümü çözecek formül deniliyor Sabah'ta. AK Parti'nin hedefi öncelikle başkanlık sistemi. Bu olmazsa yetkileri konusunda iki seçenek geliştirilen yarı başkanlık modeli. Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nda yakında gündeme gelecek hükümet sistemleri konusunda AK Parti'nin hukukçu kurmayları şimdiden iki seçenekli bir strateji geliştirdi. Buna göre öncelikle başkanlık sistemine ilişkin öneri ortaya konulacak.
Bu öneriye muhalefetten destek gelmezse bu kez yarı başkanlık modeli masaya getirilecek. Bu kapsamda Cumhurbaşkanı için genişletilmiş ya da daraltılmış yetkiler tanımlanacak. Daraltılmışlarla ilgili şöyle bir başlık ve haberin devamını görüyoruz. Cumhurbaşkanı tek başına yetki kullanamayacak, her kararında ilgili bakanın imzası olacak. Genişletilmişle ilgili şöyle devam edilmiş haberde. Cumhurbaşkanı başbakanı seçecek, atamalarda tek yetkili olacak, partisiyle ilişkisi de kesilmeyecek. Ve Star gazetesine geçiyoruz. üç yıl sonra otuz minut denilmiş. Başbakan Erdoğan Davos'taki ünlü One Minute çıkışından üç yıl sonra Dünya Ekonomik Forumu'nun Orta Doğu, Kuzey Afrika ve Avrasya toplantılarının açılışını yaptı. otuz dakika konuşan Erdoğan, ekonomik karar vicdanda küreselleşmeli, ekonomi kadar vicdan da küreselleşmeli dedi. Katılımcılar etrafını çevirdi ara başlığından sonra şöyle devam ediliyor habere. Erdoğan, İsrail Cumhurbaşkanı Peres'e tepki göstererek bir daha gelmem dediği Davos'un İstanbul zirvesinde büyük ilgi gördü. Yüzlerce katılımcı yer bulmak için dakikalar öncesinden salonu doldurdu. Erdoğan etrafını saran katılımcılara tebriklerini sundu ve hoş geldiniz dedi, teşekkür etti. Dünya barış ve sevgiye hasret diyor Erdoğan. Oradaki konuşmasından bir bölüm de yine Manşet Haber'de yer alıyor. Erdoğan konuşmasında günümüz dünyasında ekonomi kadar vicdanın da küreselleşmesi gerekir. Biz on yıl önce alan ülkeydik ama şimdi veren ülke olmanın bahtiyarlığı içindeyiz. Bunun tadı, zevki gerçekten çok daha farklı. Dünya küresel barışa, sevgiye ve paylaşıma hasret. Gelişmiş ülkeler en az gelişmiş ülkelere yardım eli uzatmıyor.